Değerli üstadım, kıymetli hazirun, ekranları başından bizleri takip eden aziz Türk milleti. Hepinizin Gadir Hum Bayramı tebrik ediyor, saygı ve hürmetlerimi arz ediyorum. Bugün İslam dünyası olarak içinde bulunduğumuz tabloyu aslında çeyrek yüzyıl önce önümüze koyan Profesör Doktor Haydar Başbey'e ne kadar dua etsek azdır. Gerçekten bugün IŞİD terörünü ve son bir haftada Türkiye'de bir iç savaş olduğunda Türkiye nasıl parçalanacak filminin fragmanını izlediğimiz zaman bütün oyunların İslam üzerinden yapıldığını, din üzerinden yapıldığını ve İslam dininin yüzyıllardır büyük bir fitnenin içinde olduğu gerçeğini hep beraber müşahede ettik. Bu salonda bulunanlar, bu ekranları izleyenler çok yakından biliyorlar ki bundan tam 3 yıl önce, bakın ayı bile tutuyor, 22-23 Ekim 2011 tarihinde Bursa'da yapılan Ehl-i Beyt Sempozyumunda Profesör Doktor Haydar Başbey'in ortaya koyduğu irade, Türk milletinin Suriye bataklığına girmesini ve kardeş kavgasının önüne geçilmesini temin etmişti. Bugün de aynı misyon devam ediyor ve tarihimizle, dinimizle ve dinimize tuzak kuran fitne hareketlerini deşifre ederek önümüzdeki engelleri kaldırmaya devam ediyoruz. Kıymetli İstanbullular, İngilizler İslam dünyası üzerinde ciddi hesapları olan ve bu hesaplarını hayata geçirmek için özellikle Haçlı Savaşlarından sonra topla tüfekle değil de İslam'ın içinde yeni bir din oluşturarak bunu yapma adına yüzyıllardır yürüttükleri bir proje bulunuyor. Bu projenin mezhep ayağını Vahabilik dediğimiz yapıyla oluşturdular. Tarikat ayağını Nakşibendilik dediğimiz yapıyla hayata geçirdiler. Ve hepsinin ortak noktası Ehl-i Beyt'e düşmanlık. İşte Haydar Başbey bize ayağımızı Ehl-i Beyt toprağına basmayı öğretti. O toprağa bastığımızda, sırtımızı ona dayadığımızda yönümüzü bulacağımızı, yönümüzü kaybetmeyeceğimizi öğretti. Yıllardan bu yana İngilizlerin Hindistan'dan başlatıp Halit Bağdadi ile Irak coğrafyasına taşıdıkları, oradan Osmanlı'yı yıkan hareketi, Osmanlı'daki Ehl-i Beyt izlerini yok eden adımları atan bu tehlikeli fitne hareketinin bugünkü uzantılarını hep birlikte maalesef izliyoruz. Eğer bugün Başbakan, eski Başbakan IŞİD'e Amerika'ya gidene kadar terör örgütü diyememişse, işte bahsettiğimiz fitnedeki o fikri birlikteliği iyi okumamız gerekiyor. Ve demin okunan yazıdaki Irak'ta, Suriye'de hükümet nasıl tavır alıyor, nasıl bir mezhepsel bakışla olaya yaklaşıyor, bunu çok iyi görmemiz gerekiyor. Biz bunun altyapılarını çok iyi biliyoruz. Sizlerin de bilmesini istiyoruz. Yıllarca bu coğrafyada bu devletin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'e küfredildi, iftiralar atıldı ve hepsinden önemlisi mübarek annesine ve babasına olmadık iftiraları attılar. Özellikle muhafazakar kesimde olduğunu düşünenler bu bahsettiğim şeyi çok ama çok iyi biliyorlar. Profesör Doktor Haydar Baş Bey söyleyene kadar Türkiye'de Mustafa Kemal Atatürk'ün, yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün dindar kimliği bu milletten gizlendi. Öyle gizlendi ki olmadık iftiralar atıldı. Soyu yok denildi. Babası belli değil, annesi belli değil. Bunu diyenlerin tamamının annesinin babasının belli olmadığı, soyunun belli olmadığını biz çok iyi biliyoruz. Kafalarına taktıkları kırmızı fesle tarihçi olduklarını, Müslüman olduklarını zannedenlerin foyasını ortaya çıkardık. Bakın, dedikodu yaparak değil. Çünkü o taraf dedikodu yapmayı çok seviyor. Biz belgelerle konuşuyoruz. İlk olarak Haydar Baş Bey dedi ki Mustafa Kemal Atatürk seyittir dedi. Bu çok önemli bir iddiadır. Ve biz bunun belgelerini ortaya koyduk. Haydar Baş Bey bu belgelerle konuştu. Şimdi size birkaç belge göstereceğim. Başbakanlık Osmanlı Arşivinden. Başbakanlık Osmanlı Arşivindeki nüfus defterleri, temettuat defterleri, tapu tarih defterlerinden. Ve burada Mustafa Kemal Atatürk'ün anne ve baba tarafından Soyunun seyyid olduğunu gösteren belgeler bunlar. Mustafa Kemal Atatürk'ün dilerseniz önce baba tarafından başlayalım. Baba tarafı Şeyh Hasan, Molla Hasan olarak da biliniyor. 1590 yılına kadar gidiyor, yani 16. yüzyıl. Şeyh Hasan'ın oğlu Şeyh Ahmet. Diğer lakabı Kızıl Ahmet. Bu da Balkanlara İslam'ı ve Ehl-i Beyt'i taşıyan Sarı Saltuk'un talebelerinden Kızıl Deli Sultan'ın takipçilerinden olduğu için kendisine Kızıl Ahmet lakabı takılmış. Ve Şeyh Ahmet'in 4 tane çocuğu var. Bir tanesi Şeyh Yakup, bir tanesi Şeyh Ali Rıza. Bu Halveti tarikatı şeyhi. Bir tanesi Şeyh Mehmet Ali, bir tanesi Şeyh İbrahim Ethem. Diğer üçü de Mevlevi tarikatından. Ve Şeyh İbrahim Ethem'in soyundan Emine Molla, Fatma Molla, Mehmet Emin, Ali ve Mahmut geliyor. Ve son olarak da Ali Rıza Efendi geliyor. Şeyh İbrahim Ethem'in soyundan. Ve bu Atatürk'ün baba tarafından soyu. Anne tarafına geçtiğimizde anne tarafından Ali, en eski bulunabilen dedesinin ismi. Oradan Mehmet oluyor. Mehmet'in 4 tane çocuğu var. Es-Seyyid Hacı Abdullah Hami, Mehmet Said, Şeyh Ali Rıza ve Feyzullah Efendi. Bu Feyzullah Efendi Osmanlı Şeyhülislamlarından. Ve Şeyh Mehmet'in İbrahim Yorgani, Feyzullah ve Mustafa diye 3 oğlu var. Feyzullah'ın da Hasan ve Zübeyde. Zübeyde Hanım'ın soyu da buradan geliyor. Şimdi size göstereceğim belgelerde yani Mustafa Kemal Atatürk'ün soyunun seyyid olduğunu ifade etmek için hani başka ülkelerin tarihçilerine gerek yok. Bizzat Osmanlı kaynaklarında, Başbakanlık Osmanlı Arşivinde bu konuyla ilgili yüzlerce belge bulunuyor. Ve en önemli belgelerden bir tanesi de bu sülalenin, özellikle Zübeyde Hanım tarafından gelen sülalenin yüzlerce yıl Osmanlı'da Nakibul Eşraflık yaptığı. Bu sebepten o sülaleye Selanikli Nakipzadeler deniyor. Nakibul Eşraflık nedir? Onu dilerseniz kısaca özetleyeyim. Nakibul Eşraflık 1494 yılında 2. Beyazıt tarafından kurulan ve Peygamber Efendimizin soyundan gelen seyyid ve şeriflerin işleriyle ilgilenilmesi için kurulmuş bir müessese. Ve Nakibul Eşraflar Sadece ve sadece peygamber sülalesinden gelenler tarafından seçiliyor. Bakın bu konuyla ilgili Diyanet İşleri İslam Ansiklopedisi Nakibul Eşraf maddesindeki o cümleyi okuyorum. Osmanlı Nakibul Eşrafları İstanbul'da ikamet ederdi. Diğer şehirlerde Sadat arasından belli bir süre için seçilen Nakibul Eşraf kaymakamları bulunurdu. Sadat, Seyyid'in çoğuludur. Yani Mustafa Kemal Atatürk'ün anne tarafı yüzlerce yıl Nakibul Eşraflık ve Nakibul Eşraf kaymakamlığı yapmış bir sülaledir. Yani seyyittir. Bakın bu belgede Nakipzade Seyyid Abdullah Hami Efendi. Bu nüfus defterinden bir belge. Zübeyde Hanım'ın dedesi. Burada Katibi Meclis Es-Seyyid Ali Rıza Bey'in mührü bulunuyor. Yani Atatürk'ün babasının seyyid olduğu onlarca belgedeki mühründe var. Lakabı Es-Seyyid Ali Rıza Bey. Ve böyle yüzlerce belge gösterebiliriz kıymetli İstanbullular. Şu belgeyi de gösterelim. Bu da nüfus defterinden. Şimdi ortada soyu bu kadar belli bir insan varken bu sülaleye yapılan iftiraların ve yapılan düşmanlığın temel sebebi Ehl-i Beyt oluşudur. İşte bugüne kadar İslam'ın ve imanın turnusol kağıdı Ehl-i Beyt olmuştur. Bir hareketin hak olduğunu anlamak için Ehl-i Beyt'e sevdasını göreceksiniz. Ama bir hareketin batıl olduğunu anlamanız için sakalına sarına bakmanıza gerek yok. Ehl-i Beyt'e düşmansa o hareket batıldır. Ne mutlu ki Profesör Doktor Haydar Baş Bey bu fitneleri anlamamızı sağladı ve bizi kurtuluş gemisi olan, Nuh'un gemisi olan Ehl-i Beyt gemisine bindirdi. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.